Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft 4. bölümdeyiz. Ay, 2. bölüm ama yeniden çektiğimiz için. Ah be. O seri gitmişti değil mi? Neyse. Bana mı saldıracak mı? Ha. Tamam. Biz en son buradan ayrılacaktık. Burada buz varmış. O zaman ne yapacağımızı biliyorsunuz. Gelme lan. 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 Git lan. Kırıl artık. Bizon ayısı. Teknemi ver. Kaskımı geri ver. Bin kaç, bin kaç, kaç, kaç. Allah belamı ya. Git lan. Bizon ayısı. <laughs> Kaç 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 kaç. Aa, bir dakika lan, buradan yemek toplayabiliriz aslında. Yemek toplayalım bir yandan da şunu öldüreceğim lan. Git lan, tamam. Sen istedin ha, sonra ağlama. Aha. Sonra ben ağlamam, tamam. Bak bak çocuğun. Allah. Bak vallahi çocuğunu yaşatma ama. Öldü. Buran nereye? Ah. Ya teknem gitti. Of. Kar biyomundan nereden çıkmıştım? Onu bile hatırlamıyorum ya. Bir yerde kar biyomundan ayrılmıştık. Teknem de yok ve yatağımız varmış, tamam. O zaman böyle buzdan gideceğiz artık, ne yapalım. Yani. Neyse, ben bir yer bulunca videoyu devam ettiririm. Hala kar biyomundan çıkamadık ve gece oluyor, uyuyayım. Abi ya neden beni öldürüyorsun? Ben sana vurmadım bile, bir anda üstüme çuvallandı ya.
Neyse ben çıkınca gene kayda devam edelim. Arkadaşlar sonunda bir yer bulabildim. Bakın. Burada bir çimenlik var. Çok acıkmışım ya. Dur yemek yiyelim. Tamam. Buraya evimi yapmayacağım. Hemen yakınımızda kar var. Ev yapacağımız yeri bu videoda bulabilirsek bulalım. Ondan sonraki videoda da ev yaparım. Zaten bugün videoları bayağı çekeceğim. Yani arkadaşlar Squad Busters'ı da bir önceki videoda çektim. Bundan bir önceki video. Ondan sonra bunu attım. Ondan sonra Minecraft 3. bölümü de atacağım direkt. Aha. Tamam. Ev yapacağımız yer burası. Ama hazır zamanımız varken şey yapayım ben bari. Biraz ağaç kasayım. Dur ya, ben niye ağaç kasıyorum? Baltam bile yok. Dur ya, ben taş eşyalara geçeyim ya. Taş eşyalara geçip geri geleyim. Evet arkadaşlar topladım. Şimdi yukarı çıkalım. Neden? Şunu kır. Heh. Şimdi baltamız olduğuna göre ağaç kırabiliriz. Evet. Şimdi ağaçlarımızı kırıyoruz. Bugün okula geç kalıyoruz. Yarın da okula geç kalıyoruz. Öbürsü gün de okulda geç kalıyoruz. Ev yapmalık mükemmel bir yer ya bura. Evet, buraya yapabiliriz ama şimdi bunları çevirince bir baktım ki 5 dakika olmuş. Videoyu kapatmamız gerek ama az sonra yeni çekeceğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.